İngiltere'nin güneyinde bir kulübün armasında Türklerin izi olduğunu biliyor muydunuz? Evet, Portsmouth Futbol Kulübü'nün logosunda Ay Yıldız simgesi var. Peki nasıl oldu bu? Bir göz atalım. 1920'lerde Osmanlı'dan gelen Türk denizciler ve işçiler Portsmouth limanına geldi. Bu insanlar denizcilik ve eğitim görevleri için buradaydı ve bazıları burada kalıcı olarak yaşamaya başladı. Ne yazık ki salgın hastalıklar yüzünden kimisi yaşamını yitirse de geride izlerini bıraktılar. Efsaneye göre Ay Yıldız sembolü Türklerin şehre ve kulübe bıraktığı tarihi mirası simgeliyor. Yani Portsmouth Futbol Kulübü'nün armasında sadece futbol yok. Türklerin tarihi izleri, kültürel bağları ve mirası gizli. Her maçta sahaya çıkan bu arma, geçmişin hikayelerini günümüze taşıyor ve bize hatırlatıyor. Futbol sadece oyun değil, kültürlerin ve tarihin birleşimidir. Sizce başka hangi kulüp logosunda böyle bir Türk hikayesi saklı? Yorumlarda paylaşın.